Merhaba herkese. Bugün Goldmaster filtre kahve makinesini tanıtıyorum. Modelini yazarım videoya. Oradan görürsünüz. Model farklılığı vardır illaki. Burada bir haznesi var. Bunun içerisine içerisinden çıkan ölçekle bir ölçek bir bardak için filtre kahvemi atıyorum. Arka tarafında su haznesi var. Suyunu koydum. Bardağın önüne koyuyorum. Kapağını kapatalım. Burada açma kapama tuşu var. Normalde buraya da basmamız gerekiyor ama basılı olduğu için şu an için basmaya gerek yok. O çalıştırma tuşudur. Şimdi başlayacak yapmaya. Ortalama dört dakika sürer. dört dakika boyunca damla damla aşağıya yaptığı filtre kahveyi bırakır. İçerisinde bu şekilde termos çıkıyor. dört yüz elli milim kapasiteli. Ama termosu çok kalitesiz. Çünkü tam olarak kapanmadığı için daha hiç kullanmadım. Tam olarak kapanmadığı için boşluk kalıyor. Buradan su akıtıyor. Onu da deneyelim. Sadece birazcık su koymama rağmen evet. Bu aradan ve şuradan su akıtıyor. Yani çöp, hiçbir işe yaramaz. dört dakika boyunca bu şekilde akıtıyor. Ama kesinlikle tavsiye etmiyorum. Hiçbir işe yaramıyor. French press'ten bir farkı yok. O da dört dakikada yapıyor. Bu da dört dakikada yapıyor. Aralarında bir fark yok. Artı olarak bardakta iki tane yapamıyorum. Çünkü aralarında bir bekleme süresi yok. Sürekli akıttığı için birini çekip diğerini koyma şansım yok. Bu eksi yanlarından bir tanesi. İkincisi, bittikten sonra tuş atıp oldum dedikten sonra bile bardağı alamıyorum. Çünkü arkadan sürekli damla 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 akıtmaya devam ediyor. Hatta iki üç dakika sonra bile aldığımda damla damla akıtıyor. Daha yeni temizlememe rağmen yine burada damla izleri var. Onun dışında French press'ten bir farkı yok. O da dört dakikada yapıyor. Yani tavsiye etmiyorum. Bir de bu şekilde duman çıkartır. İkinci bardağı yapmak için arada bir zaman geçmesi lazım. Çünkü bu kapağı açamazsın. Açtığında çok yoğun bir şekilde duman atar ve ses çıkartır. O yüzden ikinci filtre kahveyi buraya dökemiyorum. Ben önermiyorum. Alacak kişiler ona göre dikkat etsin.